Bismillahirrahmanirrahim. Dostlar, herkese merhaba. Neredeyiz? Aydın Nazilli'ye otuz beş kırk kilometre uzaklıkta Bozdağ'a bağlı Yazıkent Mahallesi'nin bir iki kilometre yukarısında değerli bir zatın yattığı bir mıntıkadayız. Yaren Dede diyorlar. Ee, Kurban Bayramı'nı burada geçiriyorum. Bu vesileyle tüm İslam aleminin, tüm ezilmiş ve sömürülen halkların kurtuluşa ereceği bir Kurban Bayramı olması dileğiyle hepinizin Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Allah izin verirse Kurban Bayramı'nı burada geçireceğiz. Sonra İstanbul'a dönüşüm var. Bu arada Likya yolu videolarımda epey gecikmeli geliyor. Onları da bayramdan sonra tekrardan yayınlamaya devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Görüşmek üzere.